Ee, aslında e, bu emekliler için daha önce de konuşmuştuk, tekrar da konuşacağım. Ama buraya gelmeden önce biraz önce söyleyemedim, Sayın Vekil de açıkladı. Hemen emeklilere gelmek istiyorum. Aslında emeklilerin sorunu emeklilere verilecek ne yüzde otuzluk ne de yüzde kırklık maaş sorunu değil, maaş sorunu değil, ücret sorunu değil. Türkiye'de emekli sorunu siyasi iktidarın bir tercih sorunu. Siyasi iktidar şöyle bir tercih yapmıştır. Demiştir ki ben yoksulun, fakirin, halkın ücretinin miktarı değil, milli gelirin yüzde milli gelirin yüzde ellisini elinde bulunduran yüzde birin, milli gelirin yaklaşık olarak yüzde doksanını elinde bulunan yüzde on miktarını demiştir. Bir tercih yapmıştır. Bu tercihi yap- yaparken de yoksuldan, çalışandan, ücretliden ciddi bir şekilde biraz önceki yüzde on sermaye grubuna ciddi bir şekilde servet transferi yapmıştır. İşte bunu nasıl yaptığının bedeli tam da şeyde gözüküyor. E, emekli sisteminde, yani anayasamıza göre emeklilik bir sosyal haktır, bir sosyal hukuk devletinin gereğidir. Ancak sosyal güvenlik, A K P iktidarı sosyal güvenlik yasasını değiştirdi ve bir yükümlülüğe dönüştürdü. Bu yükümlülüğe dönüştürmesiyle birlikte o günlerde aktif pasif oranı yaklaşık olarak iki buçuk civarındayken bugün aktif pasif oranı bir onlara düşmüş. Bunun anlamı şu. Yaklaşık olarak o günlerde bir çalışanımız iki buçuk kişiyi istihdam ederken e, bugün bir nokta on kişiye düşmüştür. Şimdi bunun nedenini söylemek istiyorum. Bir de yaşlılıkla ilgili sistemi getirmiştir ama yaşlılığını hiçbir şekilde uzatmanın emeklilik ve finansmanı açığını daraltmadığı ortaya çıkmıştır. Şimdi şunu söylemek istiyorum. A K P iktidarı özellikle şeye geldikten sonra ilk iş yaptığı işlerden birisi de, ilk yaptığı işlerden birisi de iki bin beş yılında değişikliğe gitti bunu. Ee, daha önce emekliler emekli olurken bin lira alıyorlarsa bunun yüzde yetmişi emekli maaşı olarak bağlanıyordu. Daha sonra bu sistem beş yüz elli liraya düşürüldü. Şimdi ise şimdi ise iki bin sekizden bu tarafa, iki bin sekizden bu tarafa ise bir kişi emekli olduğunda bin lira alıyorsa iki yüz seksen sekiz liraya düştü. Emeklinin sorunu bu. Yani emekliliğin hem ücretleri düşürüldü, ayrıca da emeklilerle ilgili asgari ücretle en yüksek çarpan katsayısı da ciddi bir şekilde aşağı çekildi.
Evet.
Emeklinin yeniden geriye dönük maaş bağlama sistemi yeniden özlük haklar düzenlenmezse emekli isterseniz yüzde elli maaş artışı yapın, yine düzeltemezsiniz. Yani bu yoksulluğu e, gideremezsiniz. Hemen söylemek istiyorum. Oysa iki bin yirmi dört bütçesinde yaklaşık olarak ücretlere ayrılan para dokuz yüz, iki bin yirmi üç bütçesinde dokuz yüz altmış milyardı. Şu an iki milyar, iki trilyon dokuz yüz milyar. Yani üç katı artırılmıştır.
O zaman iktidarın yapması gereken işlem şudur. Biliyorsunuz ki beş bin on sekiz sayılı yasaya göre ücretler için ayrılan paralar hiçbir yere kullanılamaz. Başka ödeneklere harcanamaz ve aktarılamaz. Peki soruyorum, şimdi iki trilyon dokuz milyar sizin normal olarak emeklilerin maaşını, çalışanların asgari ücreti verin ve memurların maaşını üç kat arttırmaları gerekirdi. Ama biliyorsunuz ki üç kat artırmadılar. Şimdi bu esas sorun bu. Bu hesabı sorulmalı ve neden bu parayı nereye kullanacaklar, nereye aktaracaklar, bunun hesabı sorulmalı. O nedenle şunu söylüyorum. Emeklilerin tekrar şeyin düzeltilebilmesi için, emekliliklerin yaşanabilir bir ülkede doğru bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için, evrensel değerlerde bir yurttaş gibi yaşayabilmeleri için emekli oldukları günden itibaren o yüzde yetmişlik orana yeniden dönüp emekli maaşlarının geriye doğru bir düzeltme yapması gerekir. Aksi takdirde Türkiye'de emekli bir şekilde emekli özelleşen alacağı var yani. Kesinlikle devlet bu konuda emeklilikleri soymuştur. Burada başka bir sorun var. Tuncay Hocam şunu hemen belirtmek isterim. Sayın Bakan, Sayın Vekillerim de burada var. Bir müddet sonra bu emekliler ciddi bir şekilde mülksüzleşmeye başlayacak. Yani ellerindeki tuttukları mülkleri de satacaklar. Türkiye'de ciddi bir şekilde mülksüzleşme sorunuyla karşı karşıya kalacağız. Bu mülksüzleşme sorunuyla da birlikte bankaların yaklaşık olarak bankaların yaklaşık olarak yüzde seksen ikisi ya da yüzde yetmiş sekizi, Sayın Bakanım yanlış söylemişsem beni düzeltsinler. E, yabancı bankaların elinde e, e, siyasi iktidarın özellikle bu bankalar üzerinde bir egemenlik yetkisi yok. Başka yerlerde mevduatta yüzde yüz garanti varken bizim ülkemizde hala elli bin lira civarlarında düşük bir rakamla garantiler var. Çünkü hakim değil. Bununla ilgili ciddi bir şekilde mülklerin belli grupların, belli finansal sermayenin eline geçme riskiyle karşı karşıya tarımda oldu. Aslında çiftçilerde oluyor gibi. Evet, çok ciddi bir beka sorunu, çok ciddi bir gelecek sorunu. Çok teşekkür ederim hocam. Devam edeceğiz. Sizin bir saptamanız mı varsa, ben Sayın Uludağ söz vereceğim. Emeklilerle ilgili buyurun.
Hayır, emekliler meselesi değil bu konu. Bu konu ekonomik bölümün yapısal sorunları. Şimdi buradaki alınacak bir tek cümle var. Az bir azınlık, yüzde on on beş diyelim. Yani Türkiye nüfusunun on milyon, on beş milyonu, Türkiye gayri safi milli hasılasının ve ekonominin aşağı yukarı yüzde seksenine hakim vaziyette. Bunlara kar transferi de yapılıyor. Devlet kaynaklarından muazzam işte gördük, K K M'yle de gördük. Bunların düzelmesine imkan yok. Bu yapısal sistemin içinde siz emekli meselesini düzeltemezsiniz. Yapısal bir şekilde Türk ekonomisinin üreten, bu kadar yüksek faiz ödemeyen, yatırım yapan bir ekonomi haline gelmesi lazım. Bunlar düzelmediği takdirde yani bu konuştuğumuz ekonomi meselesi filan hiçbir şey ifade maalesef etmiyor. Onda bu çok önemli bölümde konuşacağız. Yani bütün bunlar şikayet etmek değil, çare arıyorsak Türkiye'nin süratle en fazla bir, bir buçuk sene içinde bir erken genel seçime gitmesi lazım. Muhalefetin bir numaralı büyük şeyini de görevi, madem birinci parti haline getirdi seçmen, bütün kanuni zorluklara, meclisteki azınlıklarına sadece yüz yirmi milletvekiline rağmen muazzam bir aktivizm içinde bu sandığı bu milletin önüne getirtmeleri lazım.
Ee, yaklaşık olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bugün milli gelirin yüzde seksen ikisini, istihdamın yüzde yetmiş beşini ve ithalat ihracatın da yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekizini elinden bulunduruyor. Bu önemli bir kriter, önemli bir kriter. Yani yaklaşık olarak milli geliri oluşturan grupların tamamen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri geçmiş durumda. Bu çok önemli bir tarihi bir olgu. Bunu çok doğru değerlendirmek lazım. Yeri gelmişken bir şey daha söylüyorum. Bir de dışarıda kalan üçüncü parti konumunda olan o yaklaşık on üç milyon insan var. Bir de seksen dokuz seçimlerinde aynı şekilde alınmıştı. Daha sonra merkezi iktidar kaybedildi. Eğer bu süreçlerde tarihi dersler çıkartılırsa merkezi iktidar ciddi bir şekilde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Ve hemen e, bu arada e, Merkez Bankası'nın sekiz yüz on sekiz milyar liralık e, zararıyla ilgili kısa bir açıklama yapmak isterim. Kur korumalı mevduata yaklaşık olarak ödenen para bir trilyon elli sekiz milyar. bir trilyon elli sekiz milyar kur korumalı mevduata ödenen para bu. Ve Merkez Bankası acaba e, ticaret mi yaptı? Fabrikalar mı kurdu? Zarar mı etti? İnsan mı çalıştırdı? E, şimdi bir anonim şirket konusunda bağımsız ama nitelikli bir devlet adamı, nitelikli bir tüccar anonim şirket açısından ama devlet adamlığı konusunda da nitelikli bir e, bürokrat, nitelikli bir devlet adamı gibi davranmak zorundalar. sekiz yüz on Merkez Bankası'nın üç tane temel görevi var. Bir, enflasyonu hedeflemesi. İki, paranın istikrarı. Üç, döviz kurunun istikrarıdır. Merkez Bankası uzun yıllardır bunun üçünü de sağlayamıyor. Peki Merkez Bankası bağımsız ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu zararın hesabını sormalı. Derhal bir komisyon kurup neden zarar ettiğinin hesabını bir şekilde sormalı. Yani bu yöneticiler hangi nedenle zarar ettiler? Aksine bu kadar iki yüz otuz milyara yakın bir yıl içinde ödeyeceğimiz bir para varken, döviz varken bunlar otuz milyar seçim döneminde piyasaya para sattılar. Bu kadar ihtiyacımız olmasına rağmen. Şimdi bir yıl önce yetmiş milyar dolar, yetmiş milyar T L kar etmiş bir Merkez Bankası'nın bir yıl sonra sekiz yüz on sekiz milyar zararı üstünde durulacak bir iş değil. Bir başka ülkede olmuş olsa bugün bu işte sorumlu bakanların, yönetimin, hatta kimler sorumluysa derhal istifa etmesi gerekir. Evet. Derhal görevden alınması gerekir.